Takipçiler, dünyanın açgözlü ev sahiplerine bu videoyu mutlaka gönderin. %100. Şimdi bakın, evi kiralarken size kontratta şu yazıyı imzalattırıyorlar ya. Ben gerek ankastra, gerek fırın, gerek kombi sağlam verdim, çıkarken sağlam alırım. Bakın en kral avukatlara sordum. Onun hiçbir hükümlülüğü yok. Üstüne basarak söylüyorum. İstediği kadar oraya sana notu yazdırsın. O not teyyare. Bazı kiracılar müthiş derecede zorluk çekiyor ev sahibiyle. Bir daha söylüyorum bakın. Kendi avukatım da var. Ona da sorabilirsiniz. Meltem Banko. Google'a yazın. Artı Bilal diye bir avukat da kardeşim var. Anlatabildim mi? Bu işlerin içinden mermi gibi çıkar. Herkese de söylüyorum. Şimdi buraya Bilal avukatım da güzelce ne yazacak. Meltem Banko da altına yazacak. Bu sizin evinizin demirbaşı. Her ay bu evin içinde oturduğunuz için kullanım bedelini zaten o mal sahibi sizden alıyor. Şöyle bir cümle kuruyorlar ya. Hadi lan tıraş, yürü git ikile. Bekleme yapma trafikte yiyeceksiniz. Ben sana sağlam verdim, sağlam alırım. Bu asla ve asla hakimin savcısına çıktığı zaman dosyayla %99.9 red kararı veriyor hakim. Buna %100 emin olun. Şimdi bazı kiracılar korkuyor. Ama abi diyor bana kombiyi sağlam verdi, sağlam alırım diye buraya yazdırdı, imzalattırsın o kağıdı yala, tıraş de gönder. Söyle Ebru'cum.
Tamir olarak da kiracı yaptırır, ev sahibi hiçbir şekilde yaptırmaz diye not alıyorlar.
Heh.
O da doğru bir bilgi değil.
Asla bunu unutmayın bakın. Kombiniz arızalandı. Sizin yapmanız gereken ev sahibini arıyorsunuz. Sözel ya da tüzel WhatsApp'tan yazın, kombiniz arızalı, çalışmıyor, su akıtıyor, şu bu. Ev sahibiniz sizi sallamadığı zaman siz en kral yere yaptırıyorsunuz. Faturasını, evrağını alıyorsunuz. Size artistlik yaptığı zaman benimle değil Mahmut Bey, hakim savcıya anlat derdini. Hakim savcı zaten dosyaya baktığı zaman şey diyor ev sahibine. Oğlum salak, bu senin evin değil mi? Evet. Salak, bu senin demirbaşın değil mi? Evet. Arızalandığı zaman kim yapacak? Parmağıyla kiracı gösterirse parmağını kırar hakim. Bak hakim parmağını kırar. Kombinin bakımı evdeki kiracıya aittir. Arıza %1500. Şimdi bakın diyor ki bu adam. Ben şimdi banyodayım. Banyo yapıyorum. Yıkanıyorum. Sen kullanıyorsun, sen bozdun diyor ya. Lan salak. Ben yıkanıyorum. Şu fan motoru. Bak fan motoru bak. Kombinin en pahalı parçası 10.000 lira. Ben banyoyu yaparken bunun içine su mu döktüm?